Arkadaşlar, Kimya Her Yerde kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kimyasal hesaplamaların son videosuyla karşınızdayız. Buyurun dersimize geçelim arkadaşlar. Tepkime içerisinde atom ve moleküllerin hesaplanması arkadaşlar. Bu tür sorularda kütlesi ve mol kütlesi bilinen maddenin molü bulunur. Denklem yardımı ile mol kütlesi bilinmeyen fakat kütlesi bilinen <clears throat> maddenin mol sayısına geçiş yapacağız arkadaşlar. Gerekli hesaplamalar yapılarak N eşittir M bölü MA'dan molekül ağırlığı hesaplıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar sorumuzda 50 gram karbonatlı bileşik verilmiş. Denklemine göre ayrıştığında 28 gram XO oluşuyor. X'in mol kütlesi kaçtır arkadaşlar? Karbon 12, oksijen 16 verilmiş arkadaşlar. 50 gram bileşik yazdığımızda arkadaşlar 28 kütlenin korunum kanununa göre karbondioksit 22 gram çıkıyor arkadaşlar. 50'den 28 çıkardığımızda 22. N karbondioksiti bulduğumuzda arkadaşlar 22 MA'sı 44 arkadaşlar. Böldüğümüzde 0,5 mol karbondioksit gazı oluşur. Dolayısıyla katsayılar 1'e 1 olduğu için 0,5 mol karbondioksite 0,5 mol XO reaksiyona girer arkadaşlar. Orantı kuruyoruz. 0,5 mol XO arkadaşlar kaç gramdır? 28 gram olduğu söylenmiş. O zaman 1 molü ne kadar olur arkadaşlar? İçler dışlar çarpımından 56 gram XO çıkıyor arkadaşlar. 56 gram. Dolayısıyla X artı oksijen MA'sı 16 verilmiş. 56 ise arkadaşlar X de 40 gram çıkıyor arkadaşlar. 40 gram bölü moldür X'in molekül ağırlığı arkadaşlar. Diğer sorumuza göre, diğer sorumuz arkadaşlar denklemine göre 5.4 gram X metal yeterince baz içine artan tepkimeye giriyor. Normal koşullarda 6.72 gram hidrojen gazı açığa çıkıyor. X'in MA'sı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle hidrojenin molünü bulalım. İki yoldan bir formül bir de orantıdan arkadaşlar. Formülümüzde yerine yazdığımızda 0,3 mol H2 açığa çıkacaktır arkadaşlar. 0,3 mol H2 altına yazdığımızda 0,3 mol H2 açığa çıkar. Arkadaşlar 1 mol X'e karşılık 1,5 H2 açığa çıkmış. Arkadaşlar <coughs> O zaman 0,3 H2'ye karşılık kaç mol X reaksiyona girmiş arkadaşlar? İçler dışlar yaptığımızda 0,3 bölü arkadaşlar 1,5'tan virgülleri kaydırdığımızda 0,2 mol çıkacak arkadaşlar. 0,2 mol <coughs> X. Arkadaşlar 0,2 mol X'in gramı verilmiş 5,4 gram. O zaman 1 mol MA'ya eşitti. MA'sını soruyor zaten. Arkadaşlar o da alüminyum 27 gram bölü moldur arkadaşlar. Mol kütlesi alüminyumun mol kütlesi 27. Demek ki X alüminyummuş arkadaşlar. Amfoter metalimiz alüminyum. Grafik soruları da güzel arkadaşlar. Grafikleri yorumlayabilmek de bir kabiliyet meselesi. Örnekleri yapa yapa öğreneceğiz arkadaşlar. Tepkimesi sonucunda C maddesinin tanecik sayısı verilmiş arkadaşlar. Bunu Avogadro'ya böldüğümüzde ne yapacağız? Şurada bulalım öncelikle C'nin Avogadro bölümü arkadaşlar. Mol C eşit 6,02 çarpı 10 üzeri 22 arkadaşlar. Sizden sesleri duyar gibiyim arkadaşlar. Bir ondalık eksik, demek ki 0,1 molmuş C arkadaşlar. Oluşan C <clears throat> 0,1 molmuş arkadaşlar. Biz de yorumlayalım grafiği. A arkadaşlar kütleymiş, bir de bu kütle zaman grafiği dikkat edeceğiz. B arkadaşlar bir de C maddesi. C'nin mol kütlesini bulacağız. <coughs> Arkadaşlar A ile B bitmiş. Yani bu 4.8 reaksiyona girmiş. A'da 3.2 reaksiyona girmiş. Demek ki bunun toplamı kadar C oluşacaktır arkadaşlar. Buna 0,2 eklediğimizde 5, 8 gram yapıyor arkadaşlar. Kütlenin korunum kanununa göre şu ikisinin toplamı C'yi verecek. Bunu diyen Antonio Lavoisier demiş arkadaşlar. Kütle korunur demiş Lavoisier'e göre. Grafikten de anlayabiliriz. Sıfıra gelmiş arkadaşlar. Eğer tabi sıfıra gelmeseydi biz artanı da baz alacaktık. Reaksiyona giren kadar oluşuyor mantığıyla. Arkadaşlar 0,1 mol C bulduk zaten. Bu 8 grammış. O zaman 1 molü ne kadar arkadaşlar? <clears throat> X eşit 80 gram bölü moldur arkadaşlar. Bu da şıklarda söylerse SO2 olabilir arkadaşlar. N2O5 de sanırım. N2O5 olmaz da arkadaşlar. SO3 olabilir şıklarda olsaydı bunu da yapıştırabilirsiniz arkadaşlar.
Formül nasıl bulacağız değerli arkadaşlar? Moleküler yapıdaki bir bileşiklerin atomların cinsini ve sayısını gösteren formüle molekül formülü denir arkadaşlar. Bu formülün en sade haline basit formül denir arkadaşlar. Şu formülü uygulayacağız arkadaşlar. N çarpı kaba formülü bileşik formülüne eşit arkadaşlar. N doğal sayı arkadaşlar birden başlar. 1, 2, 3, 4 diye gider doğal sayı arkadaşlar. Kaba formülü de amfibrik formül diye <clears throat> başka adları da var. Kaba, basit, sade formül gibi çeşitli adlarla anılıyor arkadaşlar. Bileşik formül de molekül formülü gibi adlarla adlandırabiliriz arkadaşlar. Örneğimizde X, Y elementlerinden oluşan bir bileşiğin molce %60 X'tir. Bileşiğin basit formülünü bulalım arkadaşlar. Nx bölü Ny oranı arkadaşlar 60'ı X ise 100'den çıkardığımızda nedir? 40'ı da Y'dir. Toplamı 100 olacak. Sıfırlar gider. 3 bölü 2. Arkadaşlar X'in altına 3 yazacağız. Y'nin altına da 2 yazacağız. Basit formül bu şekilde arkadaşlar. Diğer örneğimizde 5.6 gram demir metali havada oksitlendiğinde oluşan bileşik 8 grammış arkadaşlar. Arkadaşlar havada oksitlenme ne olacak? Oksijen olacak arkadaşlar. Demir mol sayısını bulalım. 5.6 bölü molekül ağırlığı 56 nedir? 0,1 mol arkadaşlar. Oksijen arkadaşlar nedir? 8 eksi 5.6 bölü MA'sı kaç? 16 arkadaşlar. 8 5.6 çıkardığımızda 2.4 mi arkadaşlar? 2.4 bölü 16'yı böldüğümüzde 0.15 mol çıkıyor arkadaşlar. <coughs> Bunu öncelikle 10 ile çarpalım arkadaşlar. İkisini de 10 ile çarpalım. 10 yaptığımızda bu 1,5 olur arkadaşlar. Bu da 1 oldu. Virgülden bir nebze biraz kurtardık arkadaşlar. Oksijen 1,5'u da 3 bölü 2 şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar 2 ile genişleteceğiz. Basit formülü bulmak için demir 3 oksit olacak cevap arkadaşlar. Böyle tam sayıya da çeviriyoruz. Çünkü basit formül 3 küsuratlı olamaz. Rasyonel sayı olmuyor arkadaşlar. Tam doğal sayı olacak arkadaşlar.
Gene bir grafik yorumlama arkadaşlar. Basit formülünü bulalım arkadaşlar. Şimdi grafiği okuduğumuzda arkadaşlar X2 reaksiyona girmiş. Bir de Y2 reaksiyona giriyor arkadaşlar. X Y'li bir bileşik oluşmuş ama kaç olduğunu bilmiyoruz. A, B gibi arkadaşlar. X'in başlangıçtaki mol sayısı 0,8 arkadaşlar. Başlangıç. Arkadaşlar başlangıçta ikisi de eşitmiş. Buradan başlamış. 0,8'e 0,8 başlangıçta arkadaşlar. Y'den arkadaşlar 0,2 arttığına göre Y'den 0,6 girmiş. 0,2 0,6 girmiş. 0 Y'den 0,6 reaksiyona girmiş. 0,2 artmış. X'ten bakalım arkadaşlar. 0,4 girmiş. 0,4 de artacaktır arkadaşlar. Böyle artanları artıyla, bu da azalan diyoruz arkadaşlar. Başlangıç azalan, bunlar da artan arkadaşlar. Son durum. Değerli arkadaşlar bileşiğimiz de 0,4 oluşmuş. Şöyle artı 0,4, sonuncu da 0,4 oldu. Şuraya da 0,4 yazalım arkadaşlar. Şimdi şunları alacağız arkadaşlar. Eksi, eksi, bir de artı bileşiği. Bunları katsayıyla oranlayacağız. Arkadaşlar 2'ye böldüğümüzde bu 2, bu 3 olacak arkadaşlar. Virgülleri de atıyoruz. Çift sayıları sadeleştiriyoruz arkadaşlar. Mantığı budur. Dolayısıyla bileşiğimizin yapısında X'ten 2 tane olacak arkadaşlar. 4x burada ya, bu da 2 olsa 4. Y'den de 3 arkadaşlar. 6 atom Y burada var. Sağda da 6 olabilmesi için Y'de 3 olacak. Bileşiğin basit formülü bu şekilde. Karışım problemleri arkadaşlar. Burada arkadaşlar karışım problemlerinde de tanıma pek gerek yok. Örnekleriyle daha iyi anlaşılır. Mol sayıları eşit olan gazlarından oluşan bir karışımı tamamen yakmak için 10 mol hava kullanılıyor. Başlangıçta karışım kaç moldur onu bulalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yaktığın zaman burada dikkat etmeniz gereken helyumla karbondioksit yanmıyor arkadaşlar. Çünkü karbondioksit arkadaşlar 4A grubunda alabileceği en yüksek değere ulaşmış. Daha fazla yükseltgenemiyor, yanmıyor arkadaşlar. Bu şekilde azot da artı 5 olduğunda, oksijen artı 6 olduğunda daha fazla yanmıyor arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde. Dolayısıyla bizim tek yanacak olan metandır. Metanı yaktığın zaman karbondioksit ve 2 su, 2 mol de oksijen, katsayısı 2 olacak. 10 mol hava gerekiyor arkadaşlar. Havanın 5'te 1'i oksijense o zaman 10 mol havanın arkadaşlar x mol oksijen, yani 2 mol oksijen arkadaşlar. Bizim oksijenimiz 2 mol olacak arkadaşlar. Yakmak için 2 mol oksijen gerekiyor. Dolayısıyla metanı bulduk arkadaşlar. Metan 1 mol olacak. Bunların da arkadaşlar <coughs> eşit olduğu söylenmiş mol sayıları. Demek ki hepsinden birer mol var. Topladığımızda 3 mol, 3 mol olacak. Yani helyum da 1 molmuş arkadaşlar. Karbondioksit de 1 molmuş. Bunları topladığımızda en toplam eşit 1 mol artı 1 mol oradan 3 farklı madde olduğu için cevap 3 mol olacak arkadaşlar. Diğer sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. 50 litrelik karışım aynı koşullarda 170 litre oksijenle tepkime veriyor artansız. Başlangıçta karışımdaki metan gazı aynı koşullarda tek başına kaç litre hacim kaplıyor arkadaşlar. <coughs> Bunları yakalım sevgili arkadaşlar. Bunlar ikisi de yanıyor. Hatta bir önceki tepkimemizde bu vardı arkadaşlar. 2 katsayısı. Bir de C3H4'ü yakalım. Oksijenle yandığı zaman 3 karbondioksit, 2 tane de su oluşacak. Oksijenler 6, 8 oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bu da 4 olacak. Bunun mol sayısına x, buna y dersem arkadaşlar 2x 4y olur arkadaşlar. Şimdi bizim x artı y'miz arkadaşlar şöyle yazalım. X artı y verilmiş karışım 50 litre. Oksijenler de arkadaşlar 2x artı 4y. Bu tür sorular arkadaşlar iki bilinmeyenli tepkimeler üzerinde genelde yürüyor. 170 arkadaşlar. Taraf tarafa topladığımızda bunu eksi 2 ile çarpacağız arkadaşlar. X'ler gider. 2y eşit arkadaşlar 70 100, 170'ten 100 çıkarsa 70 arkadaşlar. Y'si 35 çıkar. Toplamları 50 ya. X de 15 olur arkadaşlar. CH4 X miydi Y miydi arkadaşlar? Litre cinsinden.
CH4 15 litreymiş arkadaşlar. Bunun yüzdesini sorabilir. Direkt sormuş burada arkadaşlar. 15 litre yüzdesini sorsaydı nasıl yapacaktık arkadaşlar? Yüzdesi de 50'de 15 ise arkadaşlar 50'de 15 litre CH4 varsa arkadaşlar yüzde ne kadar derse %30 olur arkadaşlar. %30 oranında CH4 var. Bu da farklı örneklerde soruluyor arkadaşlar. <clears throat> Diğer örneğimize devam edelim arkadaşlar. Zor bir örnekten sonrası rahatlatmak için kolay bir örneğimiz var arkadaşlar. Normal koşullarda 67.2 litre hacim kaplayan şu bileşikler gaz karışımı yakıldığında kaç mol <clears throat> karbondioksit gazı açığa çıkar arkadaşlar? Arkadaşlar burada pratik yoldan karbonların hepsi eşit verildiği için işlerimiz kolaylaşacaktır. Dolayısıyla bunun mol sayısına x mol dersem y mol arkadaşlar. Bu da z mol olursa yani 3 parantezinde x artı y artı z oluşacaktır arkadaşlar. <clears throat> Molü sormuş. Evet. Burada dursun arkadaşlar. Mol eşi neydi? 67.2 bölü 22.4 litre hacimden 3 mol yapıyor arkadaşlar. Yani bu gazlar 67.2 litresi 3 mol yapıyor. Dolayısıyla bunların 3 katı kadar karbondioksit açığa çıkacağı için 3 çarpı 3'ten arkadaşlar 9 mol karbondioksit açığa çıkar arkadaşlar. Diğer sorumuza 24,08 10 üzeri 22 tane SO2 molekülünün tamamen yanmasından kaç gram SO3 molekülü oluşacaktır arkadaşlar? Buradan mol sayımızdan hemen arkadaşlar 22.4'ü 0,8'i Avogadro'ya böldüğümüzde arkadaşlar 22'ymiş bu. Dolayısıyla 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e böldüğümüzde bu bunun 4 katı arkadaşlar ama bu 22 olduğu için 0,4 olacak arkadaşlar. 0,4 mol.
SO2 yakacağız sanırım arkadaşlar. Molekül tamamen yandığı zaman SO3 oluşacaktır. 1 bölü 2 katsayısından 0,4 mol arkadaşlar bulduk. Kaç gram SO2 oluşur? Arkadaşlar bunların katsayıları aynı olduğu için 0,4 molde bileşik oluşacaktır. <coughs> Kaç gram demiş? 1 mol arkadaşlar SO3 MA'sından 80 gram söylemiştik önceki sorumuzda. Bunun MA'sı 80 çıkıyor. 0,4 molü arkadaşlar kaç gram olur? 32 gram çıkacaktır arkadaşlar. İçler dışlar çarpımından 0 ile virgül gider. 4 kere 8 32 SO3 arkadaşlar. Son sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Yargılardan hangileri doğrudur demiş. Grafiği yorumlayacağız. Mol sayısı zaman grafiği. Arkadaşlar girenler X, Y2 ve X arkadaşlar. Reaksiyona girmiş. <coughs> Z oluşmuş arkadaşlar. Başlangıçta bu 0,5 molmuş arkadaşlar. X de 0,4 molmuş. Yalnız bunun XY2'nin 0,1 molü artmış arkadaşlar. Demek ki 0,4 reaksiyona girmiş. <coughs> 0,1 mol artmış arkadaşlar. X de tamamen tükenmiş, sıfırlanmış. Z ne kadar oluşmuş? 0,8 arkadaşlar. 0,8 mol oluşmuştur. Şimdi arkadaşlar söyledik ki katsayılarla bunları 1 1 alırsak arkadaşlar 0,4'leri 1 1 alsak bu da 2 katı oluşacak. Şimdi atomları sayalım arkadaşlar. Burada 2x var. Burada demek ki Z'nin yapısında bir tanesi X olacak. <clears throat> Y'nin de arkadaşlar 2 tane, demek ki katsayı 2 olduğu için X, Y doğrudur arkadaşlar. Bileşiğin formülü X, Y'dir. Doğru arkadaşlar. Toplam mol sayısı değişmez diyor. Başlangıçta arkadaşlar 0,9 mol vardı başlangıçta. Sonuçta gene arkadaşlar 0,9 değişmemiş arkadaşlar. <coughs> X biterken, evet X bitti arkadaşlar. X, Y2'den 0,1 mol artar. Evet, buradan da söyleyebiliriz. 0 X sıfırlanmış. X, Y2'de 0,1 mol artmış arkadaşlar. Yargılardan hepsi doğru arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sınavlarda kolay gelsin size. İyi çalışmalar.